Merhabalar. Bu videoda sizlere Concord AirPods Pro'dan bahsetmek istiyorum. Tasarımından kalitesine kadar orijinalini aratmayan kulaklığımızın bütün özellikleri ve sensörleri aktif çalışmaktadır. Dilerseniz şimdi tasarımından kurulumuna kadar adım adım inceleyelim. Concord AirPods Pro'nun ambalajı gördüğünüz gibi şık ve dayanıklıdır. Şimdi kutu içeriğini inceleyelim. Bir adet kullanma kılavuzu bizi karşılıyor. Burada teknik bilgiler ve kullanımla ilgili bazı bilgiler yazıyor. Ürünümüzü çıkaralım. Şöyle bir kenarda dursun. Kutudan çıkan şarj kablosu Type-C to Lightning yani hızlı şarj kablosudur. Aynı zamanda ürünün kablosuz şarj özelliği de mevcuttur. Yedek kulaklık uçları kişiye özel ebatlarda yine kutu içeriğinde mevcuttur. Şimdi AirPods'un kendisini inceleyelim. Ürün gördüğünüz gibi orijinal boyutlardadır. AirPods Pro'yu diğer kablosuz kulaklıklardan ayıran en büyük özellik kulaklığın tasarımıdır. Aynı zamanda iç ve dış olmak üzere iki adet mikrofonunun bulunmasıdır. Bu mikrofonlar sayesinde kulaklık kulağımızdayken ses gürültü, gürültüden arındırılmış bir şekilde kulağımıza gelir. Ayrıca ergonomik tasarımının getirdiği avantajlardan birisi de kulakta çok rahat hissettirir. Hareketlerimizi kısıtlamadan, sabit bir şekilde düşmeden kulakta durur. Pil verilerini kullanma kılavuzunda yer almakta. Fakat ben kendi deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Çok sık telefonda görüş, görüşmeme rağmen aynı zamanda müzik dinleyerek üç gün boyunca kullandım. Bu şarj süresi bu kullanım durumuna göre gerçekten başarılı olduğunu gösteriyor. AirPods Pro'nun kapağını kaldırır kaldırmaz bağlantı izni isteyecektir. Bağlan dediğimiz zaman arkasında bulunan tuşa beş saniye kadar basmamız yeterlidir. Algıladı ve bağlantı sağlanıyor. Evet, bağlantı bitti. Pil verilerimiz ekranda görünüyor. Bitti diyelim. Kulaklığımızın birini çıkaralım. Şurada gördüğünüz çentik dokunmatiktir. Buraya bir kere dokunduğumuz zaman çağrıyı cevaplar. Bir kere daha dokunduğumuz zaman çağrıyı sonlandırır. Eğer bir müzik dinliyorsak veya YouTube'da farklı bir video izliyorsak video atlamak için çentiğe iki kere dokunmamız yeterlidir. Üç kere dokunduğumuz takdirde bir önceki videoya atlayacaktır. İsterseniz şimdi bir video açıp hem ses kalitesini inceleyelim hem de özelliklerini test edelim.
Evet, şu anda ben sesi duyuyorum. Video ses geliyor mu bilmiyorum ama bas tiz ayarı gerçekten çok muhteşem. Ürünün sensörü olduğu için hareket ettirdiğimiz zaman elim dokunmatiğe temas ediyor ve video duruyor. Çentiğe iki kere dokunuyorum. Video değişiyor. Bir önceki video geliyor. Dediğim gibi çağrılarda bir kere dokunduğumuz zaman cevap verir. Görüşmemiz bittikten sonra bir kere daha dokunursak çağrıyı sonlandırır. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.